Zürih kendi geçmişiyle yüzleşiyor. Şehir, geçmişteki ırkçılık, sömürgecilik ve eşitsizlikleri artık resmi bir planla ele alıyor. Alfred Escher heykeli, Escher ailesinin köle ticareti bağlantısı nedeniyle eleştiriliyor. Altstadt, Zum Mohrenkopf gibi ırkçı yazılar yıllardır tartışılıyor. Ayrıca Nazi döneminde Yahudilerden zorla alınan tablolarla ünlü Emil Bührle koleksiyonu da tepki toplamıştı. 2027'de kurulacak Anı Kültürü Ofisi, tartışmalı sokak isimlerini, heykelleri ve yazıları yeniden inceleyecek ve halkın önerilerini değerlendirecek. Okullar, dernekler ve bireyler geçmişle ilgili projeler için maddi destek alabilecek. Zürih, tarihini sadece güçlü erkeklerin değil, kadınların ve azınlıkların gözünden de anlatmayı hedefliyor. Yeni bir şehir tarih kitabı ve dijital arşiv, Living Archive ile geçmiş herkesin hafızasına taşınacak. Bu çalışmalar için şehir her yıl 375 bin frank ayırıyor. Amaç, geçmişi gizlemek değil, açıkça konuşmak ve herkese ait bir tarih oluşturmak.